Merhaba, Tarçın Tadında'ya hoş geldiniz. Bugünkü tarifim tavuk şiş. Üstelik bunu mangalda yapmayacağız, evimizdeki fırında yapacağız. Doğru şekilde marine edilmiş olan tavuk parçaları iyice yumuşayacaklar ve şişe dizdiğimiz tavukları daha sonra fırınımızın ızgara ayarında pişireceğiz. Malzemelere geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin zilini açmayı lütfen unutmayın. Tavuk şiş için malzemelerimiz: kuşbaşı doğranmış yarım kilo tavuk göğüs eti, dilerseniz butla karışık da kullanabilirsiniz. 3 diş sarımsak, 1,5 yemek kaşığı kadar domates salçası, 1 yemek kaşığı yoğurt, sıvı yağ ve tatlandırmak istediğiniz baharatlar. Ben bugün kekik, pul biber, karabiber ve tuz kullanacağım. Tavuklarımızı marine etmek için böyle bir yatay kabın içine şöyle bolca yarım su bardağı kadar zeytinyağımı ilave ettim. Domates salçamı ekliyorum. Yoğurdu ilave ettim. 3 diş sarımsağımı ezerek ekliyorum. Şimdi sırada baharatlar var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledim. Bunları tabii biraz da göz kararı ekliyoruz ama bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı miktar iyi gelir. Pul biberimi ekledim. Daha acı seviyorsanız daha çok ekleyebilirsiniz. Çok az bir çay kaşığı kadar kekik ekleyeceğim. Piştikten sonra da üzerine ekebiliriz. Ve yine bir çay kaşığı kadar şöyle karabiber. Dilerseniz damak zevkinize göre farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Bunlar en temel minimum eklenebilecek olan baharatlar. Şimdi marinasyon sosumu şöyle bir iyice karıştırıyorum. Salça, yağ ve yoğurt birbirine iyice karışacak. Eğer daha da lezzetli bir marinasyon yapmak isterseniz mesela taze dal kekik ekleyebilirsiniz. Ya da çok ince rendelediğiniz soğanın sıkarak suyunu ilave edebilirsiniz. Şimdi tavuklarımı sosa bırakıyorum. Şimdi ben burada elimle onları bir güzel harmanlayacağım. Aynı zamanda da masaj yapmış oluyoruz tavuk etlerine.
Şimdi bu şekilde marine sosunun içinde tavuklarımı en az 1 saat ama daha güzeli 5-6 saat bekletmek. Beklettikçe aromalar ete geçecek ve daha da yumuşayacak etler. Streçleyip buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında 4 saat beklettiğim marine sosunun içindeki tavukları şimdi dışarıya çıkardım. Onları şu görmüş olduğunuz bütün marketlerde satılan çöp şişlere dizeceğim. Şöyle yaklaşık her bir şişe 7-8 tane dizmek yeterli oluyor. Bu arada bunları dizerken fırınınızı ızgara ayarına getirip maksimum ısı derecesinde ısıtmaya başlayabilirsiniz. Çok da üstlerini, yani birbirlerine yapışmamalarına da dikkat edelim ki her noktası rahat pişsin. Izgara ayarında maksimum ısıda ısıttığımız fırının ısısını 220 dereceye düşürdüm. Izgara telin üzerine tavuk şişlerimi yerleştiriyorum. Sosların ve yağların fırını kirletmemesi için de altına yağlı kağıt serdiğim boş bir tepsi yerleştirdim. Dilerseniz su dolu bir tepside bırakabilirsiniz. Bugün sizlerle tavuk şiş yaptık. Tavuk şişi yanında bulgur pilavıyla, pirinç pilavıyla, fırında patates kızartmasıyla ya da közlenmiş sebzelerle servis edebilirsiniz. Tarçın Tadında yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.